Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alina, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa videolarıma denk geliyorsanız beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlerle Doghouse Dice videosuyla karşınızdayım. 5000 lira bir başlangıç kasamız var ve 16 liradan farmlamaya başladım bile. Umarım güzel güzel kazançlar sağlarız. Sizin kazançlarınız ne durumda? Bunları da yorumlar kısmına yazarsanız eğer sizlerle de iletişim halinde olmuş oluruz. Doghouse'dan en fazla ne kadar kazanmıştınız mesela? Güzel girdik oyuna. Daha giriş konuşmam bitmeden oyuna girdik. Umarım aynı hızda da ödeme yaparsın. Hadi bakalım. Bir de çok fazla free spin verirsen eğer ihtimalimiz kat kat yükselir. 15 free spinle yolumuza devam ediyoruz. 15 biraz korkutucu. Çok verdi mi free spin'i az para veriyor. Ama belli de olmuyor tabii. İlk wide'ımız geldi. Güzel bir yere geldi. Yanına da alayım bir tane. Karabaş geldi. Karabaş çok erken geldin ya. Çok hızlı geldin yani. Önce bir white'ları toplamamız lazımdı. Altını aldı. Neyse problem değil. Çok spinimiz var. İki spin daha atarsın herhalde yani. En az. İkinci ve üçüncü sıraya ayıp olmazsa eğer. Hadi. Çok boş geçtin. 9 free spin'i bildiğin boş geçtin. Üstüne üstlük boş ekrana karabaş verdin. Hiç hoş değil. Sevmedim ben bu durumu. <laughs> Bak dediğim gibi birazcık korkutucu oldu. 15 free spin verdi ama white vermedi. Yani ortaya da white atarsan şu an üstüne değil, üstlerine, altlarına değil, ortaya. Ortayı nasıl boş bırakırsın ya? Aa, köpeklere. Uzun kulaklı köpüşleri fullledik. Güzel. 2300 lira verdi. O oyundan. O oyundan 2300 lira vermedi. Totalde 2352 lira verdi. Hiç de düzeltmiyorsunuz beni. Evet devam. 5000 liraydı başlangıç kasamız, 7000 lira yaptık. Bakalım başlangıç kasamıza dönmeden tekrardan oyuna girecek mi? Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz, çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Ben yaşamadım. Ama yine de herhangi bir sıkıntı yaşarsanız eğer Skype ve Telegram hesabımda yorumlar kısmında sabit. Güzel bir ara ödeme attı. Gene köpekleri fullledik 480 lirayla. Tekrar 7000'e çıktık. Bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum dediğim gibi. Skype adresim ve Telegram hesabım da yorumlar kısmında sabit olacak. Hatta ve hatta yedek hesabım da orada. Oraya da abone olursanız sevinirim. Biliyorsunuz önümüz bayram. Çok güzel bir çekiliş yapacağız. Telegram hesabına katılmadıysanız eğer sizi oraya da bekliyorum. Çünkü biliyorsunuz ki çekilişleri de oradan açıklıyoruz. Ne bileyim konuşuyoruz. Çıkın çıkın gelin yani. Hadi artık. Çok uzun soluksuz konuştum. Bu süre zarfında girmen lazımdı oyunu.
Yerimizde saydırıyor resmen şu an. Ara ödeme birazcık kurtardı. Arada yediğimiz parayı ama yol da alamıyoruz. Hadi. 6K'ya düşmeden girmen lazım artık. Gönder bebeğim. Çok küçük küçük ara ödemeler atıyor. 16 liradan girecek gibi değil. Şöyle bir 18'e alıp farmlamaya devam edelim. 5K'ya kadar en azından 18'de farmlarız. Az önceki oyunda kazandığımızla oyun bizi oyalarken biz de oyunu oyalamış oluruz. Sonra tekrardan yükseltiriz. En azından oyuna girerse o şekilde girer. Hadi ya. Bugün bu videoda nasıl bir küfür edesim geldi size anlatamam şu anda. Bildiğim 5 dakikadır bizi oyalıyor. Olduğumuz yerde sayıyor gibiyiz. Totem de yaptım oysa ki. Şöyle bir de turboda deneyeyim bakalım. Turboyu almamıştık videoya başladığımızdan beri. Belki turboda oyuna girersin. Bildiğin bizi aynı paralarda oyalıyor. Bir 7K'da tuttu bir süre. Sonra 6K civarlarında tuttu. Şimdi de 5K'da tutuyor. Turbo spin'i almayacağım. Elle farmlarken girer belki diye düşünüyorum. Ama bu kadar oyuna girmemezlik yapmazdı yani. Ne oluyor sana Doghouse'cum? Yine bir ara ödemeyle bizi 5K'ya doğru attı. Hadi bak sinirlendim şu anda gerçekten. İkiye katladık bakalım. 18'den farmlıyorduk, 36'dan farmladık. Bir kaybımız yok şu anda. Başlangıç kasamızla civarlarındayız yani. Sadece oyalıyor. Hadi. Küçük ara ödemeler istemiyorum. Oyuna girmeni istiyorum. 126, 180. Atıyor. Hadi artık. Gönder gelsin. Bu arada arkadaşlar şeyi de belirteyim. Sizlerden oynadığınız videoları istemiştim. Kazandığınız videoları. Onları bana aktarırsanız eğer ki sizden gelen videolar çekmek istiyorum. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Hadi. Gene ara ödeme attı. Şaka gibi. Bilin bakalım nereye geldik. Tekrardan 4700 olduk. Hadi bakalım. Gönder artık şunları.
Normalde ara ödeme atıyor olması ya da oyunda para yemiyor olması beni mutlu ederdi. Ama çok uzun zamandır oyuna girmedi. Ve bu birazcık beni sinirlendirmeye başladı. Hadi ama artık. Tekrar ara ödeme attı. 1393 lirayla tekrar 5K'nın üstüne çıktık. Şaka gibisin. Full isyanlı geçen bir video olsun istiyorsun galiba. Hadi artık ya. Heh. Ay girdik vallahi girdik. 36 liradan girdi. Hadi bakalım. Bak free spinlerine karışmıyorum. İstediğin kadar free spin verebilirsin ama oyun içerisindeki white'larını bekliyorum canım. Canım kovboycum ne ya? White West Gold beni andı. Hadi. Gönder gelsin. Bak önden veriyorsun karabaşı. En son vereceksin onu. White'ları topladıktan sonra. Hadi. Boş geçmemen lazım artık. Bu kadar oyaladıktan sonra. Bir müdahale. Evet güzel. Kendi müdahalemle yakaladım. Süper. Bak son sıradaki white'ı da sana bırakıyorum. Müdahale ettirmeden o white'ı atman lazım. Bir müdahale daha ettik ama olmadı. Yana vermesi lazımdı, altına verdi. 793 lira da buradan ödedi. Son spinde de zaten white vermen beni çok da mutlu etmezdi. 2262 lirayla bakalım. Bakalım bakalım 7000'e çıktık. Bilin bakalım yine neredeyiz. Devam. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da Telegram hesabım ve Skype hesabım yine yorumlar kısmında sabit olacak. Oradan bana dönüş sağlarsanız eğer sizlere yardımcı olurum. Tekrardan 7K'dayız ve bu durum beni gerçekten çok sinirlendirdi. Bildiğin 10 dakikadır bizi oyalıyor. Yani bir 5K'ya düşürüyor, bir 7K'ya çıkıyoruz. O yüzden bir risk alacağım ve çılgınlık yapacağım. Çünkü neden olmasın? Niye aynı yerde sayıyoruz yani? 54 liradan. Ay vallahi <laughs> şu an var ya ilk girdik 54 liradan oyuna girdi direkt. İki farmlamaya 54 liradan girdi. Hadi bakalım. Yine çok free spin verdin. Sen bana çok free spin verince beni korkutuyorsun ya. Gerçekten. Neyse White'la başladık. Bakalım devamı gelecek mi? Hadi.
Yok vallahi. Son 3 spinde atarsam white'ları burada isyan çıkartabilirim. Kimse de bana neden isyan ediyorsun diyemez yani. Müdahale edeyim dedim ama olmadı. Gözümün önünden akıp gidiyordu white'lar. Geldi bir white. Hadi ortaya da. Ortada gelecek olan white şu an bizi kurtarmaz ama. Karabaş verdi. Ah be. Şu ortadaki karabaşı tam ortaya atacaktın var ya. 54 liradan girdik ve verdiği paraya bakın arkadaşlar şu anda. 653 lira. Bu beni birazcık daha fazla sinirlendirmiş bulunmakta olabilir. Yani tekrardan 6500 liradayız. Şaka gibi. Şöyle bir 6K'ya kadar farmlayacağım. Sonra aklımda değişik bir plan var ama yapmakla yapmamak arasındayım. 6K'ya kadar dedik ama tekrar girer umuduyla farmlamaya devam ediyorum. Ama yani gerçekten sıkıldım. Aynı yerde farmlamaktan çok sıkıldım. Aynı yerde kalmaktan kazanç olarak gelin bir çılgınlık yapalım. 70 değil, 80 değil, 100 değil, <laughs> 120 liradan farmlayalım. Şey geldi aklıma. Tam 5 kavanoz bal 100 lira. <laughs> Bilenler bilir. Goldlar bilir bunu sadece. 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 5 kavanoz bal 120 lira. Kasayı çok hızlı eritiyoruz ama ara ödemesi, ah yakaladık. Vallahi tam ara ödemeden bahsediyordum, 2400 lira. Vallahi sen 36 liradan ara ödemelerle bizi aynı yerde sabit tutuyorsan 120 lirayla zaten tutarsın. Hadi. En fazla kayıp videosu olur. Yani 5K. Aa girdik. Bir an anlayamadım. Wild'i gördüm ve Wild'i gördüğüm için anlayamadım. 120 liradan girdik. Dedim tekrar ara ödeme mi attı acaba? Beynim sulandı artık. Ay dur bir dakika. Şu an bir 16 free spin'le başladık. Çok korkuyorum. Haydi. İlk wild'ımız geldi. Karabaş geldi gene. Çok erken geldim be Karabaş. White'laman lazım. Ama 120 liranın da en güzel yanı tek white'la iki spin'de 1200'ü görmek herhalde. Mesela bakınız 1860. İkinci white da geldi. Güzel. Güzel güzel. 1800 lira. En azından yerimizde saymıyoruz şu anda. Yani son tarafa white gelmese bile gerçekten yerimizde saymıyoruz. Mükemmel. Hadi.
8K olduk. Üste değil ya. Tamam üste de ver de yani. Sona da ver. Bak 120 liradan oyuna girince nasıl da güzel ödüyorsun. Tabii 120 liraya göre gene düşük de. Hadi. Şimdi en baştaki karabaşı gönderir misin? Tamam bak yerimizde saymadık. Gördünüz mü? Bazen çılgınlık yapmak güzel oluyor. Güzel. Tek de 14.454 lira ödedi. Gerçekten bu oyun bizi çok uzattı ve şey yaptı, oyaladı. O yüzden şansımı zorlamayacağım. 19K'da bırakacağım. Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitliyorum. Güvenli bir şekilde yatırım sağlayabilirsiniz. Çekim sağlayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da Skype ve Telegram hesabımdan bana dönüş sağlayın. Sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Telegram hesabımda takipte kalın. Bayramda bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. Siz de oynuyorsanız, günün hangi saati oynuyorsanız iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.